Kontrollü devam edelim, kontrollü. Komiserim düdüğünüz ötmüyor herhalde. Ötüyor lan. Öttüğü kadar arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Edirne'nin çıkışına böyle bir çevirme kurduk. Bugün de polis olduk kardeşim. Devam edelim. Kontrollü şöyle beni ezeceğin soktu. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burada araçlar çevrilmiş, bir tane Toros'u durdurmuşlar.
Kardeşim ben sana anlatamıyorum herhalde. Benim arabanın muayenesi var.
Amcacığım muayenesi yok.
Lan senin kendi muayenen var mı? Gerizekalı da benim arabama gelip muayenesi yok diyorsun ya.
Allah Allah, ne oluyor orada dede, sen ne arıyorsun? Gene dedemi çevirmişler ya.
Beni burada bekletiyorsunuz ya.
Komiserim amcanın arabasının muayenesi yok.
Var lan gerizekalı.
Yok vallahi de yok, billahi de yok.
Bu arabanın her şeyi var, muayenesi de var, tomografisi bile var.
Hay muayenesine, tomografisine, tomografiyi nereden biliyorsun dede sen ya?
Bıraksınlar beni.
Dede vallahi yapacak bir şey yok yani, muayenesi yoksa ceza yersin. Yani burada benim dedemsin diye sana kıyak geçemem.
Bak kardeşim zaten zamanında muayene yoktu. Biz bu arabaları alıyorduk.
Amca bir sus amca ya.
Yolda olmadığı için sene doksan ikide bunlar piu piu gidiyorduk.
Susmaz o susmaz, ay Allah sabır versin size. Şuraya bir bakalım burada neler. Oğlum at arabası niye çevirdiniz ya?
Benim zaten gençliğim.
Amirim yetmişle gidilecek yola seksen beşle girdi.
Nasıl girebilir bu at arabası? At arabası radara mı düşer?
Hızlıydı amirim, durdurduk.
Arkadaşım senin nasıl bir atın var yani? Porsche mi V sekiz mi ya?
Vallahi kardeşim bizim maç yazılımı. Ben buna alfayla besliyorum bir de bak üstüne Toros koydum.
Maşallah dayı maşallah, yaz cezasını gönder.
Bu var ya yüz yirmi, yüz seksen.
Yazılımla at mı olur amına?
Kardeşim benim plakam yok. Nereme ceza yazacaksınız?
O da doğru, sal gitsin bunu Rüstem, sal ya.
Anlaşıldı amirim.
Sen de yavaş git lan gerizekalı, atla iki yüz mü yapılır? Amca sana ceza yazacağım.
E yaz da bir Allah size belanı versin. Bana ceza yazarsan çarpılırsın. Cinlerini üstüme salarım senin, Allah belanı versin.
Dede ne diyorsun, bari polise mukavemet etme dede. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, şüpheli falan olursa çevirelim. Devam et. Devam et, devam et. Bu düdük de bozuk mu şimdi sokacağım daha iyi ötecek. Devam edelim. <laughs> Ulan nefesim kesilecek, düdük öttüreceğim diye. Videoda nefessizlikle boğulursa çok saçma olur ya. Burada da polis arabamız var arkadaşlar. Ford Connect. O ne, orada bir tane de at gidiyor. Rüstem şunu da çevirin Rüstem.
Amirim at çevirir mü da?
Çevirmiş adam. Adam at arabası radara düşmüş. Sen ne diyorsun ya? Devam et, kontrollü geçelim. Devam et. Evin içinde geri zekalı gibi bir düdük öttürüyor. Roleplay uğruna neler yapıyoruz arkadaşlar ya. Polis videosu çekmek aklıma geldi. Koşa koşa gittim, düdük alıp geldim. <laughs> Devam edelim, kontrollü şekilde geçelim.
kırk beş kırk merkez.
Telsizden anons ediyorlar. kırk beş kırk merkez dinlemede.
kırk beş kırk otuz dört Lüleburgaz Ordu saat saat yedi kırk dört saat saat kırk
Anlamıyorum ama ne diyorsun kırk beş kırk ya?
kırk beş kırk neyin anlar otuz dört kırk
Ay senin gebereceğin telsizin anonsunu s- bu ne ya? Ne diyor lan bu?
Anladığım kadarıyla bir tane Tofaş kaçıyormuş komiserim, onu diyor çevirin.
Sen nasıl anlıyorsun lan? Allah Allah, sanırım ben geri zekalıyım. Anlaşıldı, kırk beş kırk aracı gördüğümüz yerde çevireceğiz.
kırk beş kırk çocuğu araç hızlı gidiyor.
Sıç a**ına koyduğum, bir terse sıçmadınız kaldı. Nerede lan benim düdüğüm? Parayı veren düdüğü çalar. beş liraya almıştım arkadaşlar. Aracı bekliyoruz şu an. Bir tane Tofaşçı kaçıyormuş. Tofaşçıyı bekliyoruz. Tüm birimlerin dikkatine. Tofaş gelince çevirelim.
kırk beş kırk şahıs size şu an yaklaşıyor, anlaşıldı.
Anlaşıldı. Geldi şu an. Dur la dur. Dursana piç. Vallahi kaçıyor. Bas lan bas. Dur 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 dur. Allah yapıştır kardeşim. Oğlum ben yakalayıp geliyorum. Şu at arabasında bir salla artık oradan ya. Tekirdağ istikamete döndü galiba. Yapıştır kardeşim. kırk beş kırk aracı ben şu anda kovalıyorum, peşindeyim.
Anlaşıldı, araçları yakaladım.
Sen de ne diyorsun ben anlamıyorum ki. Düdük nerede amına? Düdüğümü buldum. Sağa çek. <laughs> İyice kafayı yedik. Adam beni arabanın içinde düdükle nasıl duyacak ya, ama zevkli oluyor. Sağa çek sağa. Bir yere kaçamazsın, sağa çek. <laughs> Adam zaten yara. Adamın Allah belası verdi. Kaçamazsın, sağa çek. Megafonla anons edelim. Doğancı sağa çek. Kanunla kaçamazsın. Sağa çek. Bas lan bas, sağa da çekmiyor ya. kırk beş kırk şahıs İstanbul yönüne doğru kaçıyor. kırk beş kırk milletin anasını ağlattı burada, hala kaçıyor. Acilen destek ekibi istiyorum.
Anlaşıldı, destek ekibi sıçtıktan sonra göndereceğim.
Ne diyor ama acil destek ekibi kırk beş kırk.
Anladım, tuvaletteyim, sıçıyorum, göndereceğim.
Ne sıçması ya.
Sıçıyorum, sıçıyorum. Aaa, tuvalette ya. Aaa, çıkmıyor, onu sikeyim böyle bakın.
kırk beş kırktan da fayda yok arkadaşlar. Lan nereye gitti adamı gözden kaybettik. Doğan'la kaçta gidiyor adam ya. Arkadaş ne tofaşmış. Ben yakında şarkı yapacağım. YouTuber'la bırakıp düdükle müzik mi yapsak amına? Vallahi felaket gidiyor kardeşim. Adamı durdurup ceza yazmayacağım. Tofaşı bana satar mısın diyeceğim. Sağa çek. Kanundan kaçamazsın, sağa çek. Bu arabayı nerede yazılım yaptırdıysan bana da yaptım. Ne yapıyorsun şu an ya? Adam drift atıyor arkadaşlar. Ulan driftin cezası ne kadar? Haberin var mı lan? Sağa çek. Sanırım biz de drift atıyoruz arkadaşlar. Ani mani togu yanlıyor adam. Hop hop hop. Kardeşim kusura bakma, polisim ben. Ulan nereye gitti adam, kaçtı ya. Nerede lan o? Arkamdan geliyor. Adam bizi kovalıyor arkadaşlar. Kaç lan kaç, adam bizi kovalıyor. Allah. Lan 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 yandı yandı. <laughs> Dur lan şunu bir durdurayım. Biz, beni mi kovalıyor lan? Devletin polisini mi kovalıyor? Ananı s**. Destek de gelmiyor ki gelsin ya. Kardeşim böyle bir şey olamaz. Gene bir gün günlerden Doğan kovalıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım yani, yakalanmıyor adam. Destek de gelmiyor. Ben böyle şey. Bakalım kardeşim böyle iş mi oluyor ya? Ya bu yavaş tek polisi ben miyim yani? Bu destek de bize halletsin. Anca gidip. Vallahi ben böyle bir şey. Allah korusun.
kırk beş kırk.
kırk beş kırk dinlemez ya.
Yemek mi yiyorsun lan gerizekalı?
Sen sıçarken iyiydi. Biz yemek yiyince mi sorun oluyor? Adam kaçıyor, yakalayamıyorum. Destek ekibi gönderin.
Hemen gönderiyoruz dat dat.
Ay sen ne yapıyorsun? Telsiz oyun oynuyor ya.
kırk beş kırk yalarım seni bebeğim.
Puh, vallahi bunlardan bir bok olmaz arkadaşlar. Kendi başımıza bu adamı yakalamamız lazım. Ağlam baya yaklaştım. Çek sağa lan. Sağa çek. Hemen aracı sağa çek. Araba gitmiyor bizim. Adamın arabası gidiyor. Ağlan yavaşladı lan. Hah, nihayet kanuna ikna oldu kardeşim ya. Gel bakayım sağa çek. Hala gidiyor. Allah belanı ver. Adam bizle geç. Dın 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 dın. Dur lan artık. Ağaca mı çarptı? Çarpmadı, geliyor. Kötüye bir şey olmuyor. Arkadaş bir Tofaş'ı durduramadık ya. Şu an bütün izlediğim polis dizileri aklıma geliyor. Gene de bir şey yapamıyorum. Ananı avradı. Bu adam bizi de öldürecek. Mesut komiser, Aylin bana yardım edin. Bu ne ya? Dur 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 dur. Şimdi ağzına sıçtım seni. Bas lan bas. En son düdüğü sokacağım, o olacak. Düdüğü falan bir bırak. Ana arabası tekliyor herhalde. Sağa çek, sağa çek, sağa çek. Ananı sıkı. Lan sağa çek artık. Top gibi yuvarlanıyor. Dur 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 dur. Şimdi sıçtım ağzına, sağa çek. Aracı sağa çek. Sağ, zorla çektireceğim lan sağa. Çek lan sağa. Ulan adam ana. Şimdi sana da süreceğin arabaya da Tofaşına da kırk beş kırk adam adam bok adam kendi kendine bok yedi. Adam biz durduramadık ki. Hay Allah kahretmesin. Dur lan dur, daha da bir yere kaçamazsın. Ne yapıyorsun lan sen?
Amirim siz polis miydiniz? Vallahi ben sizi görmedim.
Yok hemşireydim, gerizekalı, üstünde polis yazıyor. Neye benziyor?
Amirim ben onu kargo arabası diye okudum amirim ya.
Ağlama lan ağlama, kaçarken iyiydi, ağzıma sıçtın ya. Arkandan gelirken kaza yapıyordum.
Amirim.
Ağlama, in aşağı, ehliyet ruhsat çıkar. Şuna bak, ön lastiğinde patlamış. İn lan aşağı. İn aşağı.
Amirim kapı açılmıyor. Kapıyı dıştan açmaya çalışıyorum. Oğlum o dedi yutacağım bak sen.
<laughs> Biz gerizekalı gibi.
Yeter artık. <laughs> Niye ya beni yakaladın? Niye hala sizi götürüyorsun çocuk?
Çok sarıyor biliyor musun? Yani yorumları yazıyorlar ya.
Burayı da ekle, burayı da güzel. Hı.
Nobody, hani hiç kimse, İmdat T V.
<clears throat> Aynen aynen.
Arabanı sağ al bakayım, şöyle bir yolu açalım. Ulan bir Tofaş'ı çevireceğiz diye beş yüz kişiyi çevirdik yanlışlıkla. Sağa çek, çek sağa. iki saattir ben sana ne diyorum?
Amirim sadece
Sağa çek diyorum ya. Ne oldu? Adaletten kaçamaz.
sadece sadece amirim amirim
Nereye gidiyorsun lan gerizekalı? Hala kaçmaya çalışıyor. Sen sarhoş musun yoksa? Gel bir üfle bakayım.
amirim fren tutmuyor amirim.
Gel sen bir üfle bakayım aslan parçası, gel. Leş gibi de kokuyor, sarhoş bir destek ekibi seni gelip halledecek. Sen bekle orada, zaten bekleyeceksin. Başka da bir yere gidemezsin ki. kırk beş kırk nerede kaldın ya? kırk beş kırk şahsı yakaladım. Şahıs şu anda aşağı uçmak suretiyle köprüden aşağı gitti.
Anlaşıldı. Tuvaletten çıktı mı yıkayınca geliyorum.
Ay sana da tuvaletinde biz adamı ta nereden geldik yakaladık, o hala tuvalette ya. Ama hallettik arkadaşlar. Hadi bakayım aslan parçası, birazdan gelip alacaklar seni. Şşt, duyuyor musun lan?
Artık şunu ettirme abi. Ettirme şunu.
Düdüğü senin g***e sokardım da kamu malı yani üstüme zimmetli. Haydi ben gidiyorum, seni de hallederler, sakın bir yere kaçma ha, ki kaçamazsın. Haydi bay bay.
A few moments later.
Nelerle uğraşıyoruz ya? Allah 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 Allah. Tek başımıza adamı yakaladık. Şöyle şimdi ağır ağır gidiyorum. Devriye ata ata çevirme noktasına geri dönüyorum. Polislik de zor gördüm. Hmm. Allah kahretsin, her yerime kola döktüm ya. Islak mendil alayım. Ay ay, çektiğimiz çileye bak ya. Kodumun bir tane dohaşçısı ağzımıza sıçtı. Ama hallettik arkadaşlar.
kırk beş kırk merkez, kırk beş kırk merkez.
Gene ne var ama ya, ne var? Telsiz nerede? Merkez dinlemede.
Edirne tarafına doğru kaçan hafriyatçı aşırı hızlı vakası
Anlaşıldı anlaşıldı, yakalayacağım. Hafriyatçı ihbar ettiler arkadaşlar. Böyle meslekte vakit geçire geçire telsiz anonslarını da anlıyorum. Edirne yönüne doğru gidiyormuş. Biz de aynı yöne. Nerede lan hafriyatçı? Ağlan bu mu acaba? kırk beş kırk detay ver, kırk beş kırk.
kırk beş kırk araç beyaz Actros şu anda Edirne.
Anlaşıldı, arkasındayım, takipteyim, aracı çevireceğim. Beyaz Actros dedi. Harbiden de bu da beyaz Actros. Sağa çek. Hafriyatçı tırı sağa çek. Lan bu ne kadar hızlı gidiyor böyle, manyak gibi gidiyor. Bugün de tüm olaylar bize kaldı kardeşim. Bizden başka polis yok mu ya? Ya aslanı da bisküvi yiyemedik, kola içemedik. Anasını s*** herifin. Aa! Zaten kolayı da içerken üstüme döktüm. Aman kardeşim, aman aman aman. Sağa çek. Sağa çek artık, sağa çek. Lan üstüme vuruyor, üstüme vuruyor. Polis memurunun üstüne vuruyor. Şimdi ağzına sıçtım seni. Sağa çek de. Aa! Allah belanı ver. Aa! Bak geriye taktı, hala kaçıyor bak. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Şşş, nereye kaçıyorsun? Oo! Oo, in aşağı. Aşağı in. Dur dur dur. Yok, geri kaçma yok öyle. Geri kaçma yok öyle. Dur bakayım dur. Şşş, kaçacağım bir yer yok. Şşş, ananı lan dorseyi bıraktı kaçıyor. Senin Allah cezanı vermesin. kırk beş kırk. kırk beş kırk adam Edirne'ye doğru dorseyi bıraktı kaçıyor. Adam modemi söktü götürüyor. kırk beş kırk. Karşı şeride geçti. Ters şerit ihlali var. kırk beş kırk adamın ağzına sıçtı. Sen ne yapıyorsun ya? Ay peşimden geliyor. kırk beş kırk adam beni kovalıyor.
Nasıl adam seni kovalıyor, yakala.
Lan nasıl yakalayıp gelene bak arkadan. Ben böyle bir şey görmedim. Sağa çek lan, sağa çek. Ay Allah be. Aa!